Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi sizlere e, iki sene önce tepe vurumunu yaptığımız bir dalın gelişimini göstereceğiz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde görüyorsunuz. Şu dalımız yaklaşık iki sene önce bir metre seviyelerinden tepesine vurduk. Gördüğünüz gibi sürgünleri görüyorsunuz. Şunu şuradan keseceğiz. Şunu şuradan keselim. Şimdi buradan üç beş tane dal sürgün yapmış. Gördüğünüz gibi üç beş tane dal. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde iki sene önce geldiği durumu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu bahçede <clears throat> bir düzenleme çalışması yapmak için e, ocaklardaki e, birer dallara bu şekilde sert kesim yaptık. Aynı zamanda bahçe sahibinin de ikna olması amacıyla e, bir sert kesim yaparak şu şekilde yüz santim, yüz on santim civarından bir sert kesim yaparak şu şekilde bir dal elde ettik. Yani burada amaç her ocakta bu şekilde sadece iki dal. Yani şu daldan, şu gibi daldan sadece iki dal istiyoruz arkadaşlar. Ocaktan iki tane dal yeterli. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Yaklaşık dal iki sene içerisinde üç metre civarına geçmiş. Geçen sene de tekrardan şu dallara tam şu noktalardan tepe vurumu tekrar yapmıştık. İkinci yıl. Şimdi şu şekilde gördüğünüz gibi balık sırtı gibi kılçıkları görüyorsunuz. Önümüzdeki sene mükemmel bir ürün var bu dalda. Şu dalda görüyorsunuz. Ne kadar fındık olacağını tahmin edebiliyorsunuz arkadaşlar. beş tane dal var. Bakın arkadaşlar. Her biri birer kilo ürün verse beş kilo ürün yapar. Gördüğünüz gibi yarımşar kilo verse iki buçuk kilo ürün yapar. Yani şu sadece bir dalın vereceği. Bu şekilde iki tane dal olduğunu hesap edin. Yarımşar kilodan beş kilo ürününüz var sadece iki dalda. Bakım da kolay oluyor. Her şey kolay oluyor. Birer kilo e, ürün verse on kilo ürün yapar sadece iki dalda. Bakın arkadaşlar, şu gördüğünüz gibi şu kılçıkları komp komple görüyorsunuz yukarı kadar. Bunların her birinde çotanak. Bütün gözler meyve gözü. Bütün meyve gözler arkadaşlar. Bunlara tekrar üstlerden bir uç alma yapılacak.
Ee, gereken budamalar yapıldıktan sonra e, önümüzdeki sene yani iki bin yirmi üç sezonunda mükemmel bir ürün olacak bu dalda. Bunun ürünlü halinde paylaşırız. Yani amacımız bahçede e, sık dikilmiş bir bahçe, e, bu bahçe. Bu bahçede bir bu şekilde bir dönüşüm sağlamaktı. Yani ara mesafeler sık olduğundan dolayı sık dikim yapılmış bu bahçede. Neredeyse üçe üç dikim yapılmış. Biz de bu şekilde bu şekilde bir çalışma yaptık. İlk önce iki yıllık bir e, buradaki gözlemi bahçe sahibinin görmesi amacıyla burada bir çalışmayı yaptık. Her dalda böyle bu şekilde bir işlem uygulayarak daha sonra bahçenin tamamını bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Yani her ocakta iki tane dal, yani verimden kayıp yaşamadan, yani ocağınızda diyelim ki mevcut ocaklarınızda e, normal altı yedi dal varsa bir tanesini bu şekilde kesiyorsunuz veyahut da iki tanesini bu şekilde kesiyorsunuz. Ondan sonra bu şekilde bu dallarınızı bu hale getirdikten sonra diğer dallarınızı aradan çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Yani sistem bu şekilde. Mesela biz burada bir tane dal dalı kesmiştik. Diğer dallarda da ürün almaya devam ediyorduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ocağımızda üç dört tane dal var. E, bahçe sahibi aralarda gençler de bırakmış ama onlar da kesilecekler. Şimdi biz mesela şu yine e, bu sert büyük dallardan bir tanesini yine bu şekilde vuracağız. O da bu hale geldikten sonra diğer dallar tamamen aradan çıkacak. Ocakta sadece iki tane dal kalmış olacak. İki dal sık dikilen bahçelerde bu şekilde dönüştürmeler yapıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yara yerinde kapatmış. Sağlıklı bir gelişim var. Gördüğünüz gibi. Yani komple merdiven gibi komple her taraf dal. Önümüzdeki yıl daha da gelişecektir. Daha da kalınlaşacaktır bu dal. Yani üç dört yıl sonra yani şu dal tek başına kocaman bir ocak haline gelecektir. Tek gövdeye de entegre edilebilir. Yani şu şekilde şu dalı tek gövdeye çevirebiliriz arkadaşlar. Yani bu şekilde rahatlıkla bir goble sisteminde, goble sistemi var şu anda bu, bu dalımızda. Bunu rahatlıkla tek gövdeye çevirebiliriz. Gördüğünüz gibi hiçbir dal birbirini engellemiyor arkadaşlar. Her dal güneşi görüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Her dal güneşi görüyor. Ve üzerindeki bütün dalcıklar da güneş alıyor arkadaşlar. Herkese saygılar, sevgiler.